Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kayınvalidemin bohçasını göstermek istiyorum. Hem sizlerin de kafasında oluşmuş olur neler konulacağı hakkında. Öncelikli olarak pike takımı. Ben bunu İzmir Kemeraltı'ndan satın aldım. Özel yaptırmaktansa bu tarz ürünleri almanızı tavsiye ederim. Çünkü hem daha kullanışlı hem de çok daha şık duruyor. Ve gelelim bohçamıza. Ben saten bohça almaktansa zarf bohça almayı tercih ettim. Ayrıca kenar dantellerinden teyelle geçildiği için isterse kayınvalidem ipliklerini açarak masa örtüsü olarak da kullanabilir. Evet, bohçamızın içeriklerinde öncelikle seccade, mevlüt örtüsü ve aynı renkte tesbihi, pijama takımı, kilotlu çorap, iç çamaşırı, eşarp ve yazması, patiği, 2 adet şık bluzu, 2 adet havlusu, el örgüsü lifi ve çorabı, el örgüsü şalı, terliği ve lavanta kesesi. Evet arkadaşlar, kayınvalide bohçamız bitti. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.